Şimdi bir haftalık ara tatile çıktı çocuklar. 17 Kasım'da tekrar ders başı yapacaklar dedik ama ders başı yapana kadar bu bir haftayı çocukların en etkili, verimli geçirmesi için acaba neler yapılmalı? Bunu konuşmak, sormak istiyoruz. Psikolog Kaniye Ayer yanımda. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Şimdi ara tatilde hiçbir şey yapmamak, yani yapmayarak dinlenmek mi aslında doğru olan? Yoksa işte bir takım küçük aktivitelerle, ders tekrarlarıyla mı böyle planlı bir şekilde ilerlemek mi daha faydalı olur?
Şöyle, yani insan hangi yaşta olursa olsun aslında tatil ister.
Bir tatil ister diyorsunuz.
Yaşamsal doyumunu ve mutluluğunu belirleyen en önemli unsur boş zamanlarını nasıl geçirdiğidir aslında. Yani boş zamanınızı boş boş geçirmek bizi mutlu etmez.
Bazen edebilir. <laughs>
<laughs> İşte boşluktan ne anladığımıza bağlı bu. Keyif alıcı etkinlikler yapıyorsak bunu boşluk olarak değerlendirebiliriz. Ama keyif alıcı etkinliklere de insanın ihtiyacı olduğu için onu da bir ihtiyaç kapsamında değerlendirebiliriz. Tabii ki bu sorunun cevabını herkes der ki az da olsa bir takım aktiviteler yaparak tatili verimli geçirmek çok daha sağlıklıdır.
Peki ders tekrarı?
Ders tekrarı bana göre şahsi görüşüm, uzun yıllar çocuklarla ve yetişkin ergenlerle çalışmış bir psikolog olarak şunu söyleyebilirim. Çocukları biraz rahat bırakalım tabii.
Rahat bırakın.
Yani rahat bırakalım, tatil bu, onlar bu tatili hak ettiler. Görüyorum etrafımdaki çocuklardan sınav haftaları yeni bitti.
Bitti değil mi?
Gerçekten çok yoruldular ve bu bir ödül aslında. Biz aileler olarak böyle bir telaş içerisindeyiz. Şurada 9 günlük bir tatil var. Topu topu çok büyük bir tatil değil ama orada da nasıl test çözdürsek, ne kadar konu tekrarı yaptırsak diye düşünüyoruz. LGS ya da YKS öğrencisi değilse bana göre çok da fazla ödev ya da ders yapmalarına gerek yok.
Yani böyle bir akademik tekrara gerek yok.
Hayır.
Bırakın çocukları tatil yapsınlar.
Kesinlikle. Sadece kitap okuma. Yani bu yaşam boyu hayatımızda her gün olması gereken bir aktivite. Onu sürdürsünler. Belki sayfa sayısını artırarak da sürdürebilirler.
Peki bir mesele var.
Hı hı.
Etrafındaki bütün anne babaların şikayet ettiği şu ekran süresi meselesi. Buna peki bu tatilde, yani daha doğrusu tatillerde bir sınır konmalı mı?
Hı hı.
Anne baba nasıl düşünmeli burada?
Şöyle, yani ekran süresi bize çok soruluyor. Hocam, evet, yani aileyle çatışmaya girmeden ekran süresini belirlemek çok kolay değil.
Tabii aileyle çatışmaya girmeden.
Bunun kurallarını çok önceden belirlemek gerekiyor. Aslında ekranla ilgili, ekran süresiyle ilgili kurallar çocuk daha çok küçükken, bebekken belirlenmeli ve evdeki herkes bu kurallara uymalı. Yaşa göre
Yani tatil diyor, bu biraz esnetilmeli mi? Buna izin olmalı mı?
tatilde anaokulu ve ilkokul çocukları sizden bunu direkt talep etmiyorlarsa sesinizi çıkarmayın. <laughs> Ekran süresini aynen sürdürün. Ama içlerinde uyanık olanlar olacaktır, artırmak isteyenler. Belki bir yarım saat, bir saat kadar artırılabilir ama uyku saatini bozmamak şartıyla ve Günü verimli geçirmek şartıyla. Ancak ortaokul ve lise öğrencilerinde çatışma yaşamak istemiyorsak, çünkü onlarla çatışma ihtimali daha yüksek, çocukları karşımıza alarak konuşabiliriz. Evet, tatile girdin, ekran süren ister istemez artacak. Bize sana bu konuda baskı yapmak istemiyoruz. Fakat sen belirle, ne yapalım, ne kadar artıralım şeklinde inisiyatifi de onlara bırakarak bir ekran süresi belirleyebiliriz. Ama yine sınırımız uyku düzenini, evet, uyku düzenini bozmadan, bir dahaki hafta çünkü okul açılacak.
Ve pazartesiye kadar diyerek. Hı hı. Bu arada hani ergenlik dönemindeki çocuklar, biraz az önce oraya da değindiniz. Bu tatil dönemi onlar için farklı bir anlam taşır mı?
Yani şöyle, ergenlik dönemindeki çocuklar için her şey <laughs> çok farklı anlam taşıyabiliyor. Tatil döneminde de daha böyle uyanıkça işlemler yapmak isteyebilir.
Talepler fazlalaşabilir.
Yani onlar ne yaparlar? Sosyal medyada daha fazla gezinmek isterler. Artı arkadaşlarıyla buluşmak, onlarla gezmek isteyebilirler.
Buluşmak.
Dediğim gibi LGS sürecindeki çocuklar değilse ergenlik çağındaki çocukları da biraz serbest bırakabiliriz dinlenerek.
Yani bu yaş grubuna özel bir yaklaşım gerekir mi tatilde?
Tatilde özel bir yaklaşım gerekmiyor. Her zaman özel bir yaklaşım gerekiyor. Ergenlerle çatışma yaşamadan kuralları uygulatırken, yani çok fazla böyle karşı karşıya gelmeden gerçekleştirmek gerekir.
Hı hı.
Tatilde daha çok karşı karşıya gelirler haliyle, talepler daha fazla olacağı için en çok sabaha kadar uyumama, internette oyun oynama gibi talepler olabilir. Onlara en az çatışmacı yöntemlerle anlaşmalarını tavsiye ediyorum. Yani buna izin vermemeleri gerekiyor.
Hı hı. Anladım. Peki şimdi tatile gidecekler var. Bu vakti evde geçirecek olanlar var.
Hı hı.
Onların ne bileyim yaratıcılığı olur, özgüveni olur. Bunları geliştirmek için böyle evlerde yapılabilecek bir aktivite öneriniz var mıdır acaba?
Yani şöyle, tabii yine bu gelişim dönemine
Neler yapılmalı ya da evde geçirecek olanlar için? Herkesin tatile gitme imkanı yok, evet.
göre değişebilir bu. Ama özgüven ve yaratıcılık sadece 10 günde değişebilecek bir durum değil. Yani özgüven yaratacak ne olabilir? Tatilin planlamasını, tatildeki aktivite planlamasını çocuğa yaptırtabilirsiniz. Orada yaratıcı seçenekler de size sunacaktır. O yaratıcı seçenekleri de değerlendirebiliriz ama genel anlamda yaratıcılığı ve özgüveni artırmak için çocuklar doğduğu andan itibaren bir şeyler yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani buradaki 10 günlük süre bunun için yeterli olmayacaktır.
Bir de hep hani zaman geçirmek değil, kaliteli zaman geçirmek önemli deriz çocuklar için ve anne ile baba arasındaki ilişkide.
Hı hı.
Bu ne kadar mühim?
Ne dersiniz buraya?
Bu her zaman için doğduğu andan itibaren çok mühim. Özellikle biz hani çalışan anneler böyle dert yanarlar, çocuğumla yeterince vakit geçiremiyorum diye. Ben onlara hep şöyle söylerim. Hiç önemli değil. Yani çocuğunuzla 10 saat ilgisiz, sevgisiz ya da
Uzak kalabilirsiniz.
kavga dolu bir ilişki içerisinde olmaktansa bir saat, günde bir saat nitelikli bir iletişim kurmanız onların kişisel gelişimi açısından zaten yeterli olacaktır.
Hı hı.
Tatilde de çalışan annelerin tatili yok tabii hepsinin. Belki bir kısmı izin alabiliyorlardır ama birçoğu çalışıyor olacak. En azından çocuklar anneleri eve gelene kadar var olan hani mevcut sorumluluklarını yerine getirebilirler.
Evet.
Varsa yapmaları gereken görevleri yerine getirirler. Anne geldikten sonra, anne baba geldikten sonra belki bir akraba ziyareti olabilir, sosyal ziyaretler, gezmeler olabilir, geziler, arkadaşlarıyla buluşturabilirler.
Arkadaşları buluşturabilirler değil mi çocukları?
Anneler de aynı şekilde buluşabilir, sosyalleşebilir. Ya da bir gezi, müze gezmek gibi, bilim merkezlerini gezmek gibi hem birlikte sohbet edebilecekleri hem yaşamın farklı alanlarını birlikte deneyimleyebilecekleri yerlerde bulunmalarının faydası olacaktır.
Hı hı. Bir de başında biraz değindik ama bazı aileler tatil zamanlarını hadi açığını kapat, ders çalış gözüyle bakıyorlar ya.
Evet.
Buradan anne babaları acaba ne demek istersiniz bu konuyla ilgili? Ki az önce demiştiniz hani rahat bırakın çocukları diye ama.
Yani bu, evet, yani çocukların bu ödülü hak ettiler. Neden hak ettiler? Okula gittiler, okulda durdular. <laughs> Gereken ödevleri ellerinden geldiğince yaptılar ve bu tatil onların hakkı. Şimdi çocukları anne babalar bazen gözlerinde farklı anlamlandırıyorlar, farklı yerlere sokmak istiyorlar. Çocukları bunu yapmak yerine çocuklarını tanımalarını tavsiye ediyorum. Çocuğunun kapasitesini, yeteneklerini, nerede ne yapacağını aile bilirse ona göre bir beklenti içerisine girmelidir. O nedenle tatilde de öyle. Bazı çocuk var ki siz hiçbir şey demeseniz de tatilde oturuyor test çözüyor, oturuyor kitap okuyor. Şimdi bu çocuk için çok sıkıntı değil ama bazı çocuk öğrenme kabiliyeti çok düşük olabiliyor, başka öğrenme ya da okulla ilgili sorunları olabiliyor. Yani bu çocuğa da hadi gel burada zaten ödülü de hak etmedin. Var olan eksiklerini gel burada tamamlama dememeliyiz. Onu tamamlamanın zamanı okul açıldıktan sonra, yani okuldan eve geldikten sonraki vakitte orada eksiklerini tamamlayacaklar. Yeterince vakitleri olacak zaten.
Peki Kaniye Hanım.
Tatil bunun yeri değil.
Şimdi her güzel şey gibi tabii bu tatilin de sonu gelecek.
Evet.
Tekrar pazartesi okula gitmek durumunda kalacak bu öğrenciler ve baştan bir adaptasyon süreci de gerekecek.
<laughs> Evet.
Hatta bazıları için bu zor da olabilir. Bu dönüşü daha kolay hale getirmek için ne yapılmalı?
Mevcut rutini çok bozmamak gerekiyor. Şimdi bu bir yaz tatili değil. Hatta ara tatil, hani sömestr tatili de değil.
Bir nefes, değil mi?
Yani sadece bir soluk alacaklar. Sabaha kadar özellikle biraz önce sorduğunuz ergenlerin internette oyun oynamalarına, sabaha kadar sosyal medyada takılmalarına izin vermemeleri gerekiyor. Takip etmeleri gerekiyor. Uyku düzeni, yemek düzeni çok fazla bozulmamalı. Bozulmazsa adaptasyonları çok kolay olacaktır. Ama bozulursa en az 2 hafta tekrar okula adapte olmak konusunda zorluk yaşayacaklar. Belki biz bu adaptasyon çok ortadan kalkmasın diye ufak çapta işte etkinlikler, ödevler, bir takım sorumluluklar veriyoruz ki unutmasınlar. Yani başlarına gelecekle <laughs> karşılaştıklarında şok olmasınlar diye ufak ufak ödevlendirmeler yapabiliyoruz.
Peki var mı sizin eklemek istediğiniz?
Yani biraz önce söylediğim konu çok önemli. Çocuklarımızı tanıyalım, çocuklarımızın kapasitelerini kabul edelim.
Bilelim.
Kabul ettikten sonra da onlardan beklentimizi bunun dahilinde yapalım diyorum. Öyle olursa hayat çok kolay oluyor.
Evet, çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Psikolog Kaniye Ayer. İyi geceler, sağ olun.
İyi geceler.